CHP'nin ilk kongresinde sürpriz isim olan Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'le beraberiz. Buraya geldiniz, Trabzon'dasınız, arkadaşlarınızı yalnız bırakmadınız. Seçim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu kongre süreçleri, kurultay süreçleri bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün önümüzdeki süreçleri ve geçmiş seçim süreçlerini değerlendirdiğimiz, tartışmalar yaptığımız ama sağlıklı kararlar aldığımız süreçler. Bu süreçler bazen böyle büyük seçimlerden, seçim yenilgilerinden sonra büyük tartışmalar da sahne olabilir. Ama biz ne kadar çok tartışırsak, ne kadar çok bu süreçleri yaşarsak bunların arkasından çok büyük başarılara imza atıyoruz. Yani bu süreçler bizi küçültmez, büyütür. Ve diğer partilere, Türkiye'deki diğer partilere baktığımız zaman bu süreçleri en demokratik bir şekilde gerçekleştiren, mahalleden başlayan süreçleri böyle tartışa tartışa en sonunda da kurultayda noktalayan bir siyasi gelenekten geliyoruz. Diğer partiler dün mesela bir tanesi AK Parti yaptı, işte doğrudan atandı, birisi her şeyi seçti. Fakat biz burada tartışarak, görüşerek, birbirimize istişare yaparak bu işleri yapıyoruz. Tabii ki ben de Ordu Milletvekili olarak hem kendi ilimde işte dün kongremi yaptım. Burada da diğer komşu ilime, bölgemin diğer iline de destek olmaya, oradaki sürece katkı yapmaya geldim. Onlar da bizi davet ettiler. Şu ana kadar 3 adayımız adaylık beyanında bulundu. Her üçünün de olur desteğiyle, güveniyle divan başkanlığına çağırdılar. Biz de kabul ettik. Biz bu sürece olumlu katkı yapmaktan ve bu sürecin içerisinde yer almaktan mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz. Partiniz genel başkanlık için de hani bir süreç içinde. Bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi bu yarış mahalleden başlayarak ilçe, ilçe başkanlarını seçtik, il başkanı. Şimdi bu süreç bu şekilde tamamladıktan sonra buralardan gelecek olan kurultay delegeleriyle 1200'ün üzerinde kurultay delegesi en sağlıklı sonucu verecektir. Genel başkan adayları şu ana kadar sanıyorum 2 adayımız var. Bu artabilir de daha sonra. Bu adaylar içerisinden en sağlıklı sonucu bu kurultay delegeleri verecektir. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Birilerinin dediği gibi kurultay delegeleri hiç kimsenin askeri değil. Bu kurultay delegelerin çoğu geçmişte il başkanlığı yapmış, geçmişte ilçe başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, hatta genel başkanlık yapmış kişilerden oluşuyor. Hepsinin bir hafızası var, hepsinin bir tecrübesi var. Hepsinin bu partiyle ve bu ülkeyle ilgili, gelecekleriyle ilgili tasarrufları var, düşünceleri var. Bu insanların kimsenin askeri olup da kimsenin tahammülüyle oy kullanmayacağını herkesin bilmesini isterim. Oradan çıkacak kararın en sağlıklı karar olduğunu biliyoruz. Bunun yanında tabii bu genel başkanlık. Fakat bizim diğer bazı alanlarda da yenilenme süreçlerine ihtiyacımız var. Mesela TÜZÜK'le ilgili Yine buradan oluşacak olan kurultay yapacak bu. Büyük kurultay tüzükle ilgili değişiklikler yapacak. Bizim kurultay en üst organımız. Yani tüzükteki değişiklikleri de onlar yapıyor. Genel başkan dahil kurullardaki değişiklikleri de onlar yapıyor. Oradan bir parti meclisi seçiliyor. Parti meclisinde de yönetimin en üst organları seçiliyor. Disiplin kurulu seçiliyor. Bütün bu süreçleri buradan oluşacak kanaatlerle yapacağız. Ama en sağlıklı sonuçları alacağımızı biliyoruz. Ama özellikle tüzükle ilgili değişiklikleri çok önemli buluyorum. Çünkü genel başkanlar değişir, kurullar, yöneticiler değişir ama tüzük bir partiyi yöneten onun hafızasıdır, onun bir yönergesidir. Mesela ön seçimle ilgili beklentiler, daha ön seçimi mecbur kılan uygulamalar olsun. Mesela milletvekili dönem sıralamasıyla ilgili ben de katılıyorum. Yeni yüzlerin partiye kazandırılması lazım. Birçok böyle nitelikli üyelikle ilgili bazı beklentiler var.
Ses deniyorum, ses kontrol.
Bunların tüzük içerisinde yer alması lazım. O yüzden tüzük çalıştayının, kurultayının daha doğrusu daha uzun süreye böyle bir genel başkan ve parti meclisinin seçildiği 2 günlük süreye değil de daha uzun bir süreye ihtiyacı var. O yüzden onu genel merkez yönetimi kurultaydan sonraya aldı. Bunun amacı daha uzun çalışma imkanı. Her ikisini de işte buradan seçecek olan delegeler sağlayacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bir fotoğraf da alabilir misin bize?